Almanya'ya göç etmeyi düşünenlerin kafalarındaki soru işaretlerini kendi açımdan, kendi fikirlerimi biraz burada anlatmak istiyorum. Almanya'ya gelmek için 5 sebep, Almanya'ya gelmemek için yine 5 sebep sayacağım. Mesela benim için özellikle Almanya'daki sessizlik, sakinlik ve düzen Almanya'da yaşamak için bir sebep. Almanya'da yaşamak için iyi bir sebep. İkincisi, alım gücü her ne kadar farklı şeyler anlatılsa da hala çok yüksek. En azından temel ihtiyaçlarımızı rahatlıkla Almanya'da görebiliyoruz, alabiliyoruz. Üçüncüsü, eğitim sistemi Almanya'da ücretsiz olmasına rağmen, yani özel okullar değil, benim oğlum Türkiye'de bir yıl özel okulda okudu. Buraya tekrar getirdim. Devlet okulu en azından aynı seviyedeydi. Devlet okulundan bahsediyorum. Bu da benim için bir sebep. Almanya sosyal bir ülke. Herhangi bir durumda hastalık, işsiz kaldınız, çocuk doğurdunuz, tek başınıza kaldınız gibi gibi durumlarda sosyal devlet güvencesi var. Beşincisi, Alman vatandaşlığı ya da süresiz oturum aldığınız zaman dünyanın birçok ülkesine çok rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Şimdi gelelim Almanya'ya gelmemek için 5 sebep. Havasını artık hepimiz öğrendik. Kesinlikle Almanya'nın yazı yok. Uzun bir yazı yok en azından, düzenli bir yazı yok en azından. İkincisi, evet gerçekten kışı uzun ve çok erken havalar kararıyor, içimiz kararıyor diyebiliriz. Buna da katılıyorum. Üçüncüsü, eğer Türkiye'de bir aileye sahipseniz, ki hepimizin bir ailesi var, onları orada bırakıp buraya gelmek gerçekten kolay değil. Düğün olacak, dernek olacak, cenaze olacak ve hepsine yetişmeniz mümkün değil. Hep bir aile özlemiyle yaşayacaksınız. Dördüncüsü, evet her ülkede olduğu gibi Almanya'da da ırkçılık var ve siz her zaman bir Türk olarak kalacaksınız. Anlatıldığı kadar ırkçılık yok, buna katılmıyorum ama tabii ki ırkçılık var. Sadece Almanlar tarafından değil, bunu da söyleyeyim. Almanya'daki Türkler tarafından da ırkçılığa uğrayacaksınız. Beşincisi, tabii ki sıfırdan bir hayata başlamak. Sıfır. Ne dil var, ne çevre var, ne iş var, ne eviniz var. Bu da bir sürü zaman alacak, enerjinizi alacak, tek, tek başınıza olacaksınız. Sıfırdan bir hayata başlamak dünyanın neresinde olursa olsun zordur, kolay değil. Ama biliyorsunuz Almanya'da Türkler çok, market, bakkal, kasap, berber, doktoru, avukatı, hemen hemen her yerde Türk bulmanız mümkün. Bu zorluğu biraz kolaylaştıran bir durum.